Dakika fotoğraf çekiyoruz.
Evet. Varlığınız yeter. Önemli olan burayı tahsis edebilmek tabii.
Sizin katkılarınız hiçbir zaman.
Bakın çok güzel olmuş.
Tamam, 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 tamam. Hadi görüşürüz.
Kurda kuşu aşa diye Anadolu'da serperken tohumu bunu söylerler. Çünkü o tohum, o toprak, o su, o hava bize ait değil. Doğadaki herkesle paylaştığımız bir şey. Nadide Hanım ve sizler şimdi anlatırken biz o suyu içiyoruz ama aşağıda işte kurdu, kuşu, kedisi, köpeği, oradan da bu bitkilere gidecek olması tam bu Anadolu'nun söylemini tamamlayan bir şey olmuş. Yüreğinize sağlık. Herkese çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu güzel proje için gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Benim çocukluk hayalimdi. Bu hayali gerçekleştirmeme sebep olan buradaki herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu sadece bir çeşme değil biliyorsunuz. Bu bir farkındalık projesi aslında. Bunu ben hayal ettim ama tek başına asla gerçekleştiremezdim.
İnanılmaz bir duygu içindeyim. Bu mutluluğu biz yaşamak için doğmuşuz gerçekten.
Biz çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz. İzmir'de yaşıyoruz. Demokratik, Atatürkçü, laik bir şehirde yaşıyoruz. Ve çok mutluyum ki yerel yöneticilerim de bizlerle aynı düşüncedeler. Ve biz bu sene yerel yöneticilerle o kadar omuz omuza, kol kola ve yürek yüreğe çalışıyoruz ki.
Bir konu olduğu için sizsiz olmazdı zaten.
Sağ olun.
<laughs>
Vallahi görünsün çiçeğimiz o zaman. Çok zahmet etmişsiniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Sağ olun. Çok sarılın. O kadar hasretiz ki. Evet. Çok hasretiz. Çok.